Birçok ülkede bir tek yapı bütün ülkeyi temsil eder. Hindistan'da bu görevi Tac Mahal yapıyor. O yüzden Hintliler buraya gözleri gibi bakıyor. Tac Mahal'in daha girişi görkemiyle insanı şaşırtan bir yapıya sahip ve renklere sahip. İnanılmaz güvenlik önlemleri var ve içeride inanılmaz kurallar. Mesela biz az sonra bu patikleri giymek zorunda kalacağız. Çünkü asla ayakkabıyla girilecek bir yer değil Tac Mahal. Tac Mahal, Hindistan Moğol İmparatorluğu'ymuş. Eşi Mümtaz Mahal'in ölümünden sonra. İnanılmaz ve görkemli bir mekan. Cihan Şah bunu karısı Mümtaz Mahal için yaptırmış. Yani aşkın sembolü Tac Mahal. Ama imkanı varmış ki yaptırmış. Yoksa her erkeğin aşkı için yaptırabileceği bir şey değil. Tac Mahal'in yapılmasına 1632 yılında başlanmış ve 21 yıl sonra 1653'te tamamlanmış. Yapımında yalnızca Hindistan'dan değil, Orta Asya'da birçok yerden getirilen toplam 20 bin işçinin çalıştığı biliniyor. Şimdi deminki kız ne yapıyorsa aynısını biz de yapacağız. Şöyle çıkıyor.
Affedersiniz, affedersiniz.
Sanki böyle kubbeyi eliyle tutarmış gibi.
Biraz daha bu tarafa. Tamam.
Yakaladık mı şimdi?
Şu an yakaladın.
Burada sakız çiğnemek yasak, sigara içmek yasak, bir şey yemek yasak, çakı, törpü, cımbız taşımak yasak. Her şeyi yapmak yasak. Tac Mahal'de ayakkabıyla yürümek bile yasak. Üzerinde değil tabii ki, yerde. O yüzden bir yasak kent olarak da adlandırabiliriz Tac Mahal'i. 2,5 ton ağırlığındaki mermer bloklar 300 kilometre uzaklıktan taşınırken 1000 tane fil kullanılmış. Bu blokların yapının tepesine çıkarılması için 3200 metre uzunluğunda rampa yapılmış. Japonlar demek fotoğraf makinesi demek, kamera demek. Ama Tac Mahal'e maalesef buraya kadar en fazla kamerayla gelebiliyorlar. Şu anda Japonların hayal kırıklıklarına tanık oluyoruz. Çünkü az sonra kameralarını bırakacaklar. Baş mimarlığını Şiraz'dan gelen İsa Han üstlenmiş ve zamanın ünlü sanatçıları olan Bordo'dan Austin Usta ve Venedik'ten Veroneo ustalar asistanlık yapmışlar. Hindistan tam bir gariplikler ülkesi. Neden? Çünkü sokaklarda inekler var. Yaşlanmış, heybetli görünüşlü inekler. Çünkü onlar kutsal olduğu için onlara dokunulmuyor. Fakat arkada çalışan inekleri görüyoruz. Onlar şu anda çim biçmek için başka bir alete koşulmuşlar. Acaba neden? Öküz olduklarından mı? Üzücü bir öyküsü var Tac Mahal'in. Şah Cihan Tac Mahal'in yapılmasından sonra buna benzeyen başka bir eser yaratmaması için Mimar İsa Han'ın sağ elini kestirir. Dünyanın tüm kadınlarını etkileyecek kadar romantik olan Şah Cihan'ın bir sanatçıya karşı nasıl bu kadar acımasız olduysa 350 yıldır tartışılıp duruyor.